Ama bunların içinde en ölümcül olanı, iki taraf da aşkı iliklerine kadar hissettiğinde yaşanır. Allah bek. Mahi! Oh, hay Allah! Im. Nura sen git, babama yola çıktığımızı söyle. Lahore varınca onu arayacağız. Peki hanımefendi. E, e, treniniz gelince gideriz biz. Ve başka bir şeye ihtiyacınız olursa gönderebilirim. Hayır, siz gidin. Peki. yapıyorsun? Düz şuna bak, düz Düz Ne vardır? var? Gitmediler mi? Hayır, burada Aa, var. Aa, geliyor, abi. geliyor. Bak. Yapma. <laughs> Nasıl yani? Biraz geç kaldık diye yemek yemeyecek miyiz ha? Senin utanman yok mu ha? Söyle, sabahtan beri nerede dolanıyordun? İhtiyar baban hiç umurunda değil mi? Ne yani? Yine mi duygu sömürüsüne başladın? Evet, duygu sömürüsü. Kimse sana bir şey diyemez ama sen canın ne isterse yaparsın. Sersem şey. Feriha? Feriha lütfen bana yemek hazırla. Çok acıktım, yemin ederim. Açlıktan öleceğim. Babam geldi. Baban geldi. Tek kelime etme, sessiz ol. Ağzımı biri açma. Sus bakayım. Selamun aleyküm baba. Ve aleyküm selam. Ver ben alayım. Selamun aleyküm baba. Ve aleyküm selam. Ne güzel, bugün sen de mi evdesin? He? Sınavların nasıl gidiyor? İyi hazırlandın mı bari? Bu kez çok çalıştım baba. Bütün sınavlar için çok emek harcadım. Hmm, abim her zaman iyi hazırlanır, ama sonuçlar kötü gelir. Saçmalamayı kes, tamam mı? Benim zaten ondan pek bir umudum yok. Lisansını tamamlayınca. Ona ofisimde memur olarak bir iş bulacağım. Başka ne yapabilir ki zaten? Seccat aramadı mı hiç? Kamu komisyonunda bir toplantısı vardı onun. Evet, toplantıdan sonra Feriha onu aradı. Sesi çok iyiydi, iş alacağından çok umutlu. İnşallah, inşallah neden olmasın. Ben en çok büyük oğlumdan umutluyum. İnşallah çok güzel işler yapacak o. Ben bir yemeye bakayım. Hmm. Dönmüşsün. Söyler misin? Burada takılmaktan başka yapacak işin yok mu senin ha? Ne oldu? Neden gerginsin? Sanırım baban yine... Dalga geçsen. Sen de benimle dalga geç. Sorun yok. Bir gün ben zengin bir adam olacağım ama... Babanla sen yine burada sürüneceksiniz. O zaman göreceğim ben sizi. O gün ne zaman gelecek? Bunu uzun süredir bekliyorum. Bir git şuradan ya. İşine bak sen. Niyeymiş? Bence sen buradan git. Bu sefer baban başarısızlığına tahammül edemeyecek. <laughs> Böyle bir şey olmayacak. Bu kez iyi hazırlandım ben. Ha. <laughs> Allah'ım. Kopya mı çekeceksin? Bu çok üzücü Ferhat. Sizce daha bir şeyler öğren. Beni dinle. Bana bu dersleri verme tamam mı? Anladın mı? Şimdi git buradan. Benim soruları cevaplamam gerek. Tamam beni ara. Kopya hazırlamana yardım edeceğim. Komşular böyle zamanlar içindir. Abi geç kalıyorum. Benim de lahor trenine binmem lazım. Senin bu macera merakını anlamıyorum. Lahore uçakta da 40 dakika sürmez ama sen trenle gidiyorsun. Siz soylular trenin romantizmini anlamazsınız. Bak, Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'ni oku, tamam mı? O zaman sen de anlarsın ne olduğunu. <laughs> Neyse. Beni bunlardan uzak tut. Zaten evde yeterince sorumluluğum var. Bu yüzden romantizmin benim hayatımda hiç yeri yok, tamam mı? Ziyaretimi edeyim. Çabuk gel hadi Sen Sacval'ın oğlu musun? Evet. Ne istiyorsun ihtiyar? Bana ne verebilirsin? Sen ne istiyorsun? Bir şey istemiyorum. Benim her şeyim var. Hiç kimse her şeye sahip değildir. Her zaman bir şeyler eksiktir. <laughs> Öyle mi? O zaman lahor treninin geç kalması için dua et. Çünkü abim içeride ve sanırım bugün treni kaçıracağım. Bırak tren kaçarsa kaçsın. Ha? Bugün gitme. Yoksa her şeyini kaybedersin ve sahip olduğun hey, her... Hayır ihtiyar. Lahor'da önemli bir toplantım var. Katılamasam her şey ters gider. Zaten her şey ters gidecek. Ama böyle istiyorsan sen bilirsin. Bugün senin yolculuğun başlayacak. Nerede biteceğini kimse bilmiyor. Hiç kimse Ne oldu? Hadi Geldin mi? Hadi. Gecenin bu saatinde nereye gidiyorsun? Babam öğrenirse sana çok kızar. Ve sabah sınavın var. Benim gitmem gerekiyor. Olur da beni sorarsa lütfen siz halledin. Hemen dönerim. Abi bizi öldürtecek misin? Biliyorsun babam geceleri Seca kontrole gelir. Bak Ferhat o haklı saat geç oldu sabah gidersin. Neden anlamıyorsunuz ki beni? Mutlaka gitmem lazım diyorum. Yoksa her şey ters gider. Lütfen idare edin olur mu? Abi... Seca uyumadan önce mutlaka kapıyı kilitle. Feriha nerede? <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.